İçişleri Bakanı'nın masa başı faaliyetleri dışında bir de dış mekan faaliyetleri var. Dış mekan faaliyeti Said Nursi'nin talebesi Hüsnü Bayramoğlu'nun cenazesine iştirak. Oralarda yetişti. Kendi de zaman zaman söylüyor. Kendisi bu Nur cemaatinin kollarından bir tanesi olan FETÖ'nün lehinde Fethullah Gülen cemaati olarak o zaman söylüyordu. Kendi demokrat, kendi partisi olan Demokrat Parti'nin kararı on iki Eylül iki bin on referandumunda hayırken çıkıp da evet propagandası yapan. Bu yüzden FETÖ'den ilk ihraç olan, ilk siyasi ihraç FETÖ'den Süleyman Soylu. Partisi FETÖ'nün kampanyasına hayır diyor. Hüsamettin Cindoruk Genel Başkan. Kendisi partinin M Y K üyesi evet kampanyasına destek veriyor. Oradaki kampanyasının finansmanı FETÖ'den elli bir il gezmiş. Sonra AK Parti'ye lansmanı da FETÖ'den gelmiş oturmuş. Sonra en yakın arkadaşı da FETÖ'yle irtibatlı, içeriye atılmış, onu da çıkarttırmış. FETÖ'yle iltisakı diyor, benim onunla samimiyetimden sonra oldu diyor ama kendisininki daha eski. Şimdi Said Nursi Nur cemaatinin bir kolu darbeden içeride, diğer bir kolunun bir talebesinin cenazesi. O cenazeye katılmış, o kendi takdiri, o cenazedeki görüntü de bu. Cumhurbaşkanından alıntıyla bire vicdansızlar. Bu ülkede insanlar babalarının cenazesine yirmi kişiyle katılıyor. yirmi. yirmi kişi babasının cenazesi. Evimin önünden geçireyim. Olmaz diyor. Evimin önünden geçiremezsin, yasak diyor. Mezarlığa en yakın camide yirmi kişi iki metre mesafe paldır küldür gömülecek diyor. E şimdi aynı Türkiye'deyiz. Merhumun tabutuna el sürmek için hınca hınç birbirinin üstüne yüklenmiş lebalebin lebalebi bir cenaze töreni. Bu beyefendi, bu beyefendi, bu beyefendi bir eczanede bu beyefendinin görevlendirdiği kaymakam, bir eczanede üç kişi maskesiz çay içiyor diye eczane teknikerlerine ceza kestirdi. Bu beyefendinin görevlendirdiği emir kulu polisler ve görevlendirdiği dünya kadar devlet memuru bir, me-, bir, bir buçuk metre denen mesafe bir kırk sekiz olunca mezurla ölçüp esnafa ceza kesiyorlar.
Bir salonda on kişi olacaksa on bir kişi girdiyse dükkanı kapatıyorlar. Sonra bunu görüyor. Bu cenazeyi görüyor ve cenazenin emniyetini emniyete sağlatıp kendi de gidip helallik istiyor. İnşallah sana Sayın Hüsnü Bayramoğlu hakkını helal eder. Ama bu millet helal etmez kardeşim. Bu kadar salgın varken, ölüm varken günde üç yüz elli kişi ya. Bir daha söyleyeceğim, bir daha söyleyeceğim, bir daha söyleyeceğim. Soma'da üç yüz bir canımız gitti. Bu ülkede travma aylar yıllar sürdü. seksen bir ilde analar ekran başında ağladı. Her akşam bir Soma faciası yaşıyoruz. Farkında mısınız? Gar katliamından dün akşam üç buçuk tane oldu. Farkında mısınız? İdlib'deki bombalamadan dün akşam on tane oldu. Farkında mısınız? İdlib'de otuz altı evladımız öldü. Dün akşam üç yüz altmış evladımız öldü. Farkında mısınız? AK Parti kongreleri on bin olan vakayı altmış bin, otuza düşen, kırka düşen ölümleri üç yüz altmışa çıkardı. Her gün oluyor bu ölüm. Bu akşam da ölecek ya. Sonra gitmiş şeyhim şığım hakkını helal et. Millet helal edecek mi sana hakkını?